Bugün tüm kararlarımızı duygularımıza dayanarak vermemiz gerektiğini öğreneceğiz. Bilgece seçimler yapabilir ve Tanrı'nın sözüne göre hareket edebiliriz. Aklınıza her geleni düşünüp sonra zaferli olmayı bekleyemezsiniz. Çünkü iblisle savaş halindesiniz. Ve savaş meydanı aklınız. Size yalan söylediğinde yalanlarına inanmanızı sağlarsa buna aldanma denir. Aldandığınızdaysa gerçeğe sahip olamazsınız ve gerçekte yürüyemezsiniz. Gerçekte yürüdüğünüzde bunun getirdiği faydalar vardır. Fakat aldandığınız için gerçeği bilmediğinizde bu faydaları yaşayamazsınız. İnandığınız şey gerçek olmasa bile size göre gerçektir. Ben çocukluğumda tacize uğradım. Bu yüzden her zaman daha aşağı ikinci sınıf bir hayatım olacağına inandım. Bunları yaşamamış olsaydım bambaşka bir hayatım olurdu. Ama artık imkansızdı. Tanrı hayatımı öyle bir hale getirdi ki eğer yaşadıklarım olmasaydı böyle olmazdı. Ama iblis yıllarca bana yalan söyledi. Ben de onun yalanlarına inandım. Bu yüzden de Tanrı'nın bana vermek istediklerinin ardınca gitmedim. Gitmedim. Kutsal kitap diyor ki gökteki değerlerin ardından gidin. Bu çok önemli. Çünkü düşüncelerinizi belirli bir şeye odaklamazsanız ve o noktada tutmazsanız, sarsılmasına izin verirseniz karşınıza çıkan herhangi bir şeye hazır olmazsınız. Şimdi size birkaç basit örnek vereceğim. Bakın, önceden karar vermekle ilgili bu örnek. Dedikodu yapmayacağım. Tanrı bunu yapmamı istemiyor. Başkalarını yargılamamalıyım. Başkaları hakkında kötü konuşmamalıyım. Bunu yapmayacağım. Önceden buna karar verirseniz, ayartılar geldiğinde kolaylıkla hayır diyebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Ama hiçbir hazırlığınız yoksa, ayartı geldiğinde duygularınız dorukta olduğundan muhtemelen ayartıya teslim olacaksınız. Bunu isterseniz pek çok şeye uyarlayabilirsiniz. Ben bu hafta sonu size güç düşünceleri öğretmek istiyorum. Ve bunların hayatınızda gerçekten bir fark yaratacağına inanıyorum. Bahsettiğim ilk düşünce Tanrı'yla barıştım düşüncesi. Şimdi bunu söyleyin istiyorum. Tanrı'yla barıştım.
Tanrı'yla barıştım.
İkinci düşünce, korku önünde eğilmeyeceğim.
Korku önünde eğilmeyeceğim.
Üçüncüsü, hayatta ne gerekiyorsa yapabilirim.
Hayatta ne gerekiyorsa yapabilirim.
Ve sonuncusu, Tanrı'ya hemen itaat ederim.
Tanrı'ya hemen itaat ederim.
Değinmek istediğim beşinci düşünce ise, evet beşinci düşünce, kararlarımı duygularıma dayanarak vermemdir. <laughs> Kararlarımı duygularıma dayanarak vermem. Canınız ne isterse onu yaparsanız hayatınıza felaket damgasını vurursunuz. Canınız istemese bile doğru olanı yapmayı öğrenmeli ve bunu tekrar tekrar, tekrar tekrar yapmalısınız. Çünkü canınızın istediğini yapmak bizim başımızı derde sokar. Canınız istediği için bir şey satın almak, hissettiğiniz için bir şey söylemek ve yemek yemek. Canınız istemediği için işe gitmemek, canınız istemediği için evinizi temizlememek, o an istediğiniz için birini azarlamak. Bu hislerin ve isteklerin yok olması için size verebileceğim bir vaaz yok. Ama özgür iradeniz var ve içinizde sizi güçlendirebilecek, itaat etmenize yardımcı olacak Tanrı'nın ruhu yaşıyor. Kutsal ruh bizi dürter ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu gösterir. Hisler, duygular konusunu çalışmalısınız ve bir karar vermeden önce biraz sakinleşip duygularınızın dinmesini beklemeyi öğrenmeniz gerekir. Duygular inişli çıkışlıdır. Doruğa çıkar inerler. Doruğa çıkar inerler. Bir şey görüp o konuda heyecanlanabilirsiniz. Ah! Ama ilginçtir ki o şeyden uzaklaştığınızda, ona bakmadığınızda duygularınız çökmeye başlar. Çöker. Bir şey satın alırken böyle olur. Otogalerisine gidersiniz, parıldayan yeni arabayı görürsünüz. Aslında araba almaya niyetiniz yok. Geçerken uğrayıp bakayım dediniz. Üstelik paranız yok çünkü hala eski arabanın taksitleri var. Geçerken de ha ha. E bir de satıcılar var, sizi ikna ediyorlar. Ayrıca iskonto yapıyorlar ve bu çok güzel olacak. Bundan faydalanırsanız kredi kartı borcunuzu ödeyebilirsiniz ve pahalı bir arabanın taksidini ödersiniz. Ne oldu? Bunları söylemem biraz fazla mı oldu? Çok kişi o anın heyecanına kapılıp imzasını atar. Sonra birkaç gün geçer. Ben bunu niye yaptım? Keşke yapmasaydım der. Evet, keşke yapmasaydım. Bunu kendi hayatımdan da öğrendim.
Aldığım her küpe ya da ruj için demiyorum ama büyük bir şey alacaksam benliğe göre davrandığıma dair kötü bir dürtü hissediyorsam biraz uzaklaşırım. Biraz beklerim, belki bir gün, belki iki gün ama öğrendim. Bakalım yarın hala isteyecek miyim? İnanın bana, kredi kartınızda aldığınız neredeyse her şeyde bu geçerlidir. Her şeyde. <laughs> Hepiniz şöylesiniz. <gasps> Dünyadaki reklamların sizi duygusal kararlar vermeye ittiğinin farkında mısınız acaba? Size gel diyor, reklam bu. Kutsal kitap bilgelikte yaşamamızı söyler. Duygularımızda değil. Bu yüzden günde en az yirmi defa ya da belki otuz, yolda arabanızda giderken, duş alırken <laughs> kendinize söyleyin, duygularıma dayanarak kararlar vermem. Duygularıma dayanarak kararlar vermem. Duygularıma dayanarak kararlar vermem. Kutsal kitap Tanrı'nın sözü üzerinde düşünmemizi söyler. Üzerinde düşünmek derken bunu devamlı aklınızda döndürmek, belki kısık sesle tekrar etmek. Bundan bahsediyorum. Bu doğrudan bir ayet olmasa bile bir ayeti ilke alan, bu tür gerçekler üzerinde düşündüğünüzde bunlar sizin hayatınızı değiştirir ve diyebilirim ki bunu yapmazsanız hayatınız değişmeyecek. Çünkü aklınızın gittiği yere gidersiniz. İnsan yüreğinde ne düşünürse aslı da odur. Hayatınızı düzene sokmak istiyorsanız düşüncelerinizi düzene sokacaksınız. Bu hiçbir zaman artık bunu duymaya ihtiyacım yok diyebileceğiniz bir konu değil. Bence ayda bir tane akıl konusunda, ayda bir tane ağzımız konusunda vaaz dinlesek bizim için faydalı olur. Ben buna inanıyorum. Bu konularda evcilleştirilmemiş hayvanlar gibiyiz. İblis devamlı aklınıza saçmalıklar sıçratıyor. Dünyada türlü türlü zırvalar atıyor. Geçenlerde bir şey okudum. İnsanlar günde sekiz bin görüntüyle karşılaşıyormuş. Devamlı önümüze fırlatılan bilgilerin haddi hesabı yok. Bu dünyada ruhta yaşamaya çalışıyoruz ve düşünme zamanımızın da büyük bir kısmını Tanrı'yla yürüyüşümüzde bize faydalı olacak şeylere harcamalıyız. Düşünme zamanımızı saçmalıklara harcayamayız. Bunu yapmamamız lazım. Amin. Amin. Yuhanna yirmi birinci bölüme bakalım.
Kararlarınızı duygularınıza dayanarak vermeyin. Kararlarımı duygularıma dayanarak vermem. <laughs> Bu şeyleri düşünmeye başladığınızda onları ikrar da etmelisiniz. Davut bunları beyan ettiğini söyledi. Bir şeyi beyan ettiğinizde onu yüksek sesle söylersiniz. İlan ettiğinizde yazıya dökersiniz. Bu yüzden hatırlamakta güçlük çekiyorsanız liste yapın. Yaşamak istediğiniz ve yaşamanız gerektiği şekilde yaşayabilmek için düşüncelerinizi yenileyin. Yuhanna yirmi bir, ayet iki. Simon Petrus, ikiz diye anılan Thomas, Celile'nin Kana köyünden Natanel, Zebedi'nin oğulları ve İsa'nın öğrencilerinden iki kişi daha birlikte bulunuyorlardı. O halde on ikinin yedisi oradaydı. İsa ölmüştü, ölümden dirilmişti. Onlara iki defa görünmüştü. Şimdi de üçüncü bir defa onlara görünmek üzereydi. Öyle bir dönemde yaşasam ne yapardım bilmem. Ama çok seri bir şekilde çeşitli şeyler oluyordu. Çeşitli şeyler. Bu adamlar İsa ile üç yıl geçirmişti. Şimdi ise çarmıha gerilip ölmüştü. Mezar boştu ve Meryem onu gördü. Ona İsa'nın dirildiği mesajını elçilere iletme görevi verilmişti. Sonra İsa öğrencilerin Yahudilerden korkup saklandıkları yerde birdenbire belirdi ve onlara hizmet etti. Başka bir zaman daha Thomas aralarındayken onlara göründü. <laughs> Thomas ellerimle çivi izlerine ve böğrüne dokunmadan inanmam demişti. Thomas'ın bu kadar olumsuz düşünmesi ilginç. Ayrıca kutsal kitapta Thomas'a dair bir kitap olmaması da ilginç. Bütün bunlar kısa süre içinde olmuştu. Ve şimdi yedisi birlikte ve dışarıda bir yerdeler. Bir evde değiller. Göl kıyısındalar ve görüyoruz ki göl kıyısında balık tutmaya karar veriyorlar. Simon Petrus ötekilere ben balık tutmaya gidiyorum dedi. Petrus bunu öyle bir şekilde söylüyor ki sanki belirli bir vurgu yapıyor. Bir çeviride diyor ki ben balığa gidiyorum. Hepsi de kalkıp biz de geliyoruz dediler. Öyle bir zamanda bunu yapmaları niye bana ilginç geliyor? Ama bazen ciddi şeyler olup biterken garip şeyler yaparız değil mi? O halde çıktılar ve tekneye bindiler. Gece boyunca da hiçbir şey tutamadılar. Hiçbir şey tutamadıklarını söyleyen ayeti görüyor musunuz? Hiçbir şey tutamadılar. Bazılarınız balık tutuyor ama hiçbir şey tutamıyorsunuz. Gerçek anlamda balık tutmaktan bahsetmiyor.
Kalktınız ve dediniz ki, ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, ben onu yapacağım. Belki başkalarını size katılmaya ikna edebilen insansınız ama pek iyi sonuç vermedi. Verdiğiniz duygusal karardan sonuç alamadınız sadece. Sabah olurken İsa kıyıda duruyordu. Ne var ki öğrenciler <laughs> onun İsa olduğunu anlamadılar. İsa beşinci ayetteyiz. Burası harika. Çocuklar, çocuklar. Bakın onlara öğrenciler demedi. <laughs> O anki davranışlarına göre hitap etti. Çocuklar, balığınız yok mu diye sordu. <laughs> Ekmeğinizin yanında yiyebileceğiniz bir şey tuttunuz mu? Yok dediler. Yok. Belki sizin daha önce hiç görmediğiniz bir şey görüyorum burada, bilmiyorum. Bağlamı dışına çıkardığımı düşünmüyorum ama Tanrı'nın bu diyalogta görünenden daha fazlası olduğunu bana gösterdiğine inanıyorum. Sıklıkla duygusal bir şeyler yaparız ama istediğimiz sonuçları almayız. Duygusal bir başlangıç yapmışızdır. Ama işe yaramıyordur ve çoklukla da bu havada kalan hareketleri tekrarlayıp dururuz. O anda İsa ortaya çıkıyor ve bize soruyor. Ee, sonuçtan memnun musun? <laughs> Aa, nasıl gidiyor işler Joyce? <laughs> Bu konuyu bana sormuş muydun? Balık tutmaya gittiğiniz her seferden önce kalkıp bir dua toplantısı yapın demiyorum. Ama bence burada öğrenmemiz gereken bir ders var. Eğer hemen duygusal halde bir şeyler yapmaya kalkarsak, ki genelde biri duygusal bir halde bir şeyler yaparsa onların peşinden gidecek çok kişi vardır. Bu yüzden önder olanlarımızın duygularımıza dayanarak kararlar verip başkalarını sürükleme konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Uh, gittikçe iyileşiyor. Şimdi altıncı ayet. İsa ağı teknenin sağ yanına atın tutarsınız dedi. İşleri kendi yöntemimizde yapmak teknenin sol tarafı, Tanrı'nın buyruğuna göre yapmak teknenin sağ tarafı oluyor. Bunun üzerine ağ attılar. O kadar çok balık tuttular ki artık ağı çekemez olmuşlardı. Bu harika. Duygularına dayalı olarak kendi yollarından gittiklerinde tek bir balık bile tutmadılar. Hiçbir şey işe yaramadı.
Ama İsa buyurduğunda teknenin sağ tarafına ağ attıklarında o kadar çok balık tuttular ki ağı çekmekte zorlandılar. Bazen Tanrı'nın zamanlamasında hareket etmemek, onun iradesinde olmamakla aynı. Tanrı'nın ne yapmanızı istediğini bildiğinizi sanırsınız. Ama duygularınıza kapılır ve doğru zamanı bekleyemezseniz yine de işlemeyecektir. Ve bu bizi kızdırır çünkü derinlerde Tanrı'nın bunu istediğini biliriz ve sorunun ne olduğunu anlayamayız. Yüreğinizde bir rüya ya da hayal olduğunda bir gebelik hissedersiniz. Erken doğum yapmak istemezsiniz. Kürtaj da istemezsiniz. Ruhsal bir kürtaj istemezsiniz çünkü Tanrı yüreğinize bir şey koymuşsa tamamlanması gerekiyor. Eğer beklemek istiyorsanız ondan kurtulmak yazık olur. Erken doğum istemezsiniz çünkü sorunlar olabilir. Tanrı'nın hayallerine, tasarılarına gebe olmak, fakat doğru zamanı beklemek, o anı beklemek çok ama çok önemlidir. Çok duygusal olduğunuz, kızıp öfkelendiğiniz ve duygularınıza yenilerek bir krize girdiğiniz günleriniz oldu mu? Sekiz kişi. İyi. O zaman çoğunuz bugün niye geldi anlamadım doğrusu. Ben eskiden öyle davranırdım. Artık pek girmiyorum o şeylere çünkü hayatımı yeterince zehir ettim. Daha fazlasını harcamaya niyetim yok. Ama sanki Tanrı'yı duyardım o zaman. Ee, bir işe yaradı mı bari? Bir keresinde Dave maç izliyor diye ona çok kızmıştım. Maç izlemesini istemiyordum. Benimle ilgilensin istiyordum. Ne de olsa hafta boyunca çocuklarla evde tıkalıyım. Ne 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 ne. Onun da bütün hafta çalıştığını hesaba katmıyorum. Mesele bendim ve yine maç izlediği için ona çok kızgındım. O zamanlar ben kızdığımda evde temizlik yapardım, çalışırdım. Çünkü o keyifli bir vakit geçirirse ben çalışmakta olduğum için kötü hissetmesini isterdim. Ve yüksek sesle çalışırdım. Sakin çalışmazdım, gürültü yapardım. Evet, bayanlar ne demek istediğimi anlıyor değil mi? Kapıları, çekmeceleri çarpıp dururdum. Elektrikli süpürgeyi çıkarıp onun olduğu odayı özellikle süpürürdüm. Onu rahatsız etmeye çalışırdım. <laughs> Sonra da evin arkasında minik banyoya kendimi kapatır ve kilitlerdim. Ve ağlardım. <laughs> Tam tuvaletin yanında. E, en acınacak yerde durmak lazım. Hadi ama. Bir gün böyle bir şey yaşarken kutsal ruh bana konuştu. Dedi ki ne kadar zavallı durumdasın. Yeniden doğmuşsun. Kutsal ruhla dolusun. Tam zamanlı hizmete çağrılmışsın. Başkalarına müjdeyi vaaz ediyorsun. Dedi ki şu an bana nasıl göründüğünü bir bilsen. İsa'nın göl kıyısına gelip o soruyu sorması gibi. Ee, e söyle bakalım. Bir işe yarıyor mu? Aynen böyleydi. Tek sonuç başımın ağrısı, boynumun ağrıması, günü boşa harcamam, günü rezil etmem, çocuklarıma kötü örnek olmam. Sonunda bu saçmalıklara zamanım olmadığına karar verdim. Eğer böyle bir karar vermediyseniz verin artık. Çünkü bu çok gerekli. Amin. Amin. Şimdi kalkmam gerek. Kalkması dert değil, sorun etek. <laughs> Bunu yapacağım zaman banyoya giderdim. Niye banyoya gidilir söyleyeyim. Çünkü orada kocaman bir ayna vardır. Her kadın gözleri şiştiğinde, rimeli aktığında bilir ki felaket görünür. Hem kötü hissedersiniz, hem de kötü görünürsünüz. Aynaya bir bakarsınız. <laughs> Sonra Dave'in olduğu yere giderdim. Bana ne olduğunu sormasını isterdim. Ve bana sorduğunda derdim ki hiçbir şey. Yok bir şey. Yok bir şey. Neden bir sorun olsun ki? <laughs> Duygularıma göre yaşayamayacağıma karar verdiğimde o kadar mutlu oldum ki.
Duygusal olarak kötü olduğunuzda önünüze gelen her şeyi yediğiniz bir gününüz oldu mu hiç? Ne yapacağımı biliyorum der bir düzine kek yeriz. Neyi hallettiğimizi sanırız? Hiçbir şey, hiç. Ertesi günde kendinizden nefret edersiniz.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.